Türkiye'de tarımda sulama önemli bir problemdir. Bu durumun en önemli nedeni ülke genelinde yarı kurak bir iklimin görülmesi ve akarsuların taşıdıkları su miktarının az olmasıdır. Buna göre Türkiye'de tarımda sulama problemi ortadan kaldırıldığında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Sulama problemi ortadan kaldırıldığı zaman ürün miktarında ve veriminde bir artış görülür. Dolayısıyla çiftçinin geliri artar. Nadas uygulaması su probleminin olduğu yerlerde yapılan bir tarım metodudur. Sulama probleminin halledilmesiyle Nadas uygulaması terk edilir. İklim şartları müsait fakat su problemi olan bazı bölgelerde yılda birden fazla ürün alınabilir. Su problemi halledildiğinden dolayı tarım iklime bağımlılıktan kurtulur. Bu da yıllara göre üretimdeki dalgalanmanın azalmasına sebep olur. C seçeneğinde belirtilen seracılık ise sulamaya bağlı olarak ortaya çıkan bir faaliyet değildir. Seracılık faaliyeti özellikle kışların ılık ve güneşli olduğu bölgelerde yapılabilecek bir faaliyettir. Mesela İç Anadolu bölgesinde sulama problemini halletseniz dahi kış ılıklığı ve güneşlenme gibi şartları oluşturamayacağınızdan dolayı seracılık yapmanız zordur. Veya aynı şeyi Doğu Anadolu bölgesi için de söyleyebiliriz. Burada kışlar çok soğuk geçtiğinden dolayı seracılık yapmanız mümkün değildir. Cevabımız C seçeneğidir.